Selamlar gençler. Bu videoda sizlerle birlikte 19 soruda periyodik cetvelin giriş kısmının içinden geçmeye hazırsanız videomuza başlıyoruz. İlk 6 sorumuz periyodik cetvele giriş kısmından. Bu periyodik cetvelin oluşturulması kısmı vardı ya, orası. O zaman birinci soruyla başlayalım. Diyor ki Mendeleyev'in periyodik cetveli ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. Şimdi az bir şey yoklayalım hafızayı. Bunu konu anlatım videosunda bir önceki videoda zaten detaylı bir şekilde paylaşmıştık. Ama az bir şey hafızamızı yoklayalım. Neydi? 63 tane elementten oluşan, 12 tane yatay sıradan, 8 tane dikey sütundan oluşan bir periyodik sistemde böyle dikdörtgen şeklinde ve bazı elementlerin yerlerini boş bırakmıştı. Hatta demiştik ki bu onun ileri görüşlülüğünü gösterir. Orayı boş bırakmış, demiş ki bu zamana kadar bulunmadı bu element ama ilerleyen zamanlarda bu bulunacak demiş. Tamam mı? Bak şimdi birincide diyor ki 63 tane element vardır diyor. 12 sıra 8 grup vardır diyor. Bazı elementlerin yerlerini boş bırakmıştır diyor. Zaten hepsini söyledik. O zaman bu soru için cevabım E seçeneğidir dedim. Geçtim ikinci soruma. Diyor ki altın, demir gibi bazı elementler simyacılar tarafından bulunmuştur. Sonra bulunan element sayısı giderek artmıştır. Bu da elementleri düzenli bir şekilde dizme ihtiyacı doğurmuştur diyor. Periyodik tablo için birçok bilim insanı çalışma yapmıştır diyor. Ben dedim ki ortaokulda gördüğünüz birçok bilim adamı ama liseye geçince bu ikiye düştü demiştim. Kimdi? Henry Moseley ve Dimitri Ivanovich Mendeleev. Ama bir de Mendeleyev'e benzer bir şeyi habersiz olarak yapan bir de Lothar Meyer vardı değil mi? Bak şimdi Mendeleev, Meyer zaten neydi? Bu ikisi aynı şeyleri yapıyordu birbirinden habersiz. Bir diğeri de Henry Moseley, bu Çanakkale'de ölen vardı ya. O zaman üçü de var. Yani ikinci soru için de cevabım E seçeneğidir dedim. Geçtim üçüncü soruma. Diyor ki Mendeleyev'in periyodik cetveli oluştururken yaptığı hata. Bunu söyledim değil mi? Dedim ki yaptığı o kadar doğru şey varken bunu yanlış yaptığı için aslında yanlış yapmış dedim. Neydi? Kütle numaralarına göre sıralama yapıyordu değil mi? Günümüzdeki periyodik cetvel proton sayısına yani atom numarasına göre sıralıyken bu amca ne yapıyordu? Kütle numarasına göre sıralıyordu. Onun için de yanlış yapıyordu. Bak şimdi şıklardan birisinde bu var. Gördün mü? C şıkkında diyor ki kütle numaralarına göre dizmesi demiş. O zaman üçüncü soru için cevabımı buldum. C şıkkı dedim ve hızlıca geçtim. Şurada dördüncü soruma. Diyor ki Mendeleyev'in periyodik cetveli ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. Soy gazlar 8. gruptadır diyor.
Mendeleyev'de hiç böyle bir şeyden bahsettik mi? Biz soygazlar, metaller, ametaller hiç böyle şeylerden bahsetmedik. Bunlar günümüzdeki periyodik sistemde var. Mendeleyev böyle şeylerden bahsetmiyor. İkinci de diyor ki lantanitler 6. sıradadır diyor. Yine lantanitler, aktinitler neydi? Bunlar yine günümüzdeki periyodik sistemde olan şeylerdi. Mendeleyev böyle şeylerden bahsetmiyor. Atomlar kütle numaralarına göre sıralanır diyor. Bunu zaten az önce söyledik değil mi? Yaptığı hata dedik hatta bu. Hangileri doğrudur diyor. O zaman yalnız 3 yani B şıkkı dedik. Geçtik 5. sorumuza. Diyor ki X ışınları deneyleriyle atom numaralarını bulan ve elementleri artan atom numaralarına göre sıralayan Çanakkale'ye İngiliz subay olarak gelip orada ölen, orada da mezarı bulunan kimdi? Henry Moseley'di. Hangi şıkta? C şıkkındaymış dedim. Bunlar biraz ezber soruları. Onun için böyle işaretleyip geçiyorum. Hocam ne yapacağız demeyin, ezberleyeceğiz. Dediğim gibi önceki konu anlatım videosunu izlemediyseniz onu kesin tekrar izleyin. Ona göre de bu soruları kolayca yapabileceğiz. Attık hafızaya, beyin bedava. Yapıştır gitsin. Geldim 6. Şöyle küçültüyorum. Burada aslında periyodik cetveli vermiş. Yani Mendeleyev'in oluşturduğu periyodik cetvel. Küçült küçült bitmiyor kardeşim bunu. <laughs> Tamam mı? Şöyle küçülttüm. Aha bu kadar oldu. Şimdi burada periyodik sistemi vermiş ama dediğim gibi Mendeleyev'in periyodik sistemini vermiş. Zaten söylemiş. Mendeleyev'in oluşturduğu periyodik cetvelin bir kesiti yukarıda verilmiştir. Buna göre Mendeleyev'in periyodik cetveli ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. Biraz böyle hızlı konuşayım da en çok gelen <laughs> şikayetlerden birisi hocam 1.5x'te 2x'te izliyoruz, yavaş konuşuyoruz. Yavaş konuşmuyorum arkadaşlar. Sizin anlamanız için tane tane anlatıyorum, öyle diyeyim. Tamam mı? Böyle hızlı konuşsam çoğu kişi anlamaz inanın ki. Bu şeyden de vazgeçin, tamam mı? Diyor ki o güne kadar bulunamayan elementlerin yerlerini boş bırakmıştır diyor. Zaten biliyoruz değil mi? Bak şurada 44, 68, 72 soru işaretleri var. Yani demiş ki buralara sonradan element gelecek demiş. İkinci sırada 7 grup vardır diyor. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 grup var değil mi? Bak şuradaki element yok. Şunlar yok yani. O zaman bu da doğru. Atomlar kütle numaralarına göre sıralanmıştır diyor. Bunu zaten biliyorduk. O zaman 1, 2, 3, 6. soru içinde cevabım E seçeneğidir dedim. Test 6'yı bitirdim ve geçtim test 7'ye. Yani bu testte yıldızlayacak soru bence o kadar yok. Onun için hızlıca geçtim. Hani çıkma ihtimali veya yıldızlanabilir diyeceğim burada bence 3. soru var. O da yarım yıldız yani. <laughs> Tamam mı? Tam yıldız da değil. Çıkma ihtimali zor diye düşünüyorum ama ilerleyen aşamadaki sorular var. Onların çıkma ihtimali, hatta çıkmış sorular, bu grup bulma soruları falan.
Onlar önemli. Devam ediyoruz. İzlemeye devam. Hadi test 7. Geçtik şimdi test 7'ye. Burada modern periyodik cetvelle ilgili sorular var. Gördüğünüz gibi 7 tane sorudan oluşuyor. Şimdi başladık. Birinci soruyla devam ediyoruz. Şimdi periyodik cetvelde periyotlar farklı sayıda element içerebilir. Buna göre 1, 2 ve 3. periyottaki element sayıları diyor. Biz zaten bunu biliyoruz. Neydi? 2, 8, 8 diye devam ediyordu değil mi? O zaman direkt cevabımı bulmuş oldum. Birinci soru için A şıkkı dedim. Hızlıca ikinci soruma geçtim. Şöyle büyüttüm. Diyor ki modern periyodik sistemde nokta nokta grup. Kaç tane grup vardı? 18 tane. Ve nokta nokta periyot. Kaç tane periyot vardı? 7 tane. Periyot bulunurken gruplar gösterilirken nokta nokta harfleri diyor. 8 tane A, 8 tane B grubu vardı ya, onu kastediyor. O zaman A ve B grupları vardır dedim. Yukarıdaki boşluklar doğru olarak doldurulduğunda hangi seçenek açıkta kalır diyor. 7'yi kullandık. A'yı, 18'i, B'yi kullandık. Ama C diye bir şeyi kullanmadık değil mi? O zaman ikinci soru için cevabım E seçeneği dedim. Geçtim üçüncü soruma. Diyor ki yukarıdaki ifadelerden doğru olanların başına tik at. Birinci periyotta sadece iki grup vardır diyor. Bir hidrojen var, bir de helyum var değil mi? Bu iki tane ırzı kırık demiştik konu anlatım videosunda da. İkisini unutmayın. Hidrojen neydi? Metaller grubundaki ametal. Helyum neydi? Değerlik elektron sayısı 2 olmasına rağmen, yani 2A grubunda olması gerekirken 8A grubundaydı, tamam mı? Şimdi birinci periyotta iki grup vardı diyor. İki tane element var. Birisi 1A, birisi 8A grubunda. O zaman bu doğru. Her periyot 1A grubu ile başlar diyor. Bu çok doğal değil mi? 1A, 2A diye devam ediyordu. B grupları 3. periyotta başlar diyor. Olmaz değil mi? B nerede başlıyordu? 4. periyotta başlıyordu. Şöyle az bir şey şuraya çizeyim. Hatırlamış olalım. Şöyle bir şeydi değil mi? Periyot. Sağ tarafını falan çizmiyorum tabii ki. Şurası birinci periyot, ikinci periyot, üçüncü periyot, dördüncü periyot. Şurası 20 kalsiyum. Şurada 21'den itibaren 3B'den başlıyordu. O zaman bu gitti. Yani birinci ve ikinciye tik attık. O zaman üçüncü sorunun cevabı A seçeneğidir dedik ve hızlıca dördüncü sorumuza geçtik. Diyor ki günümüzde periyodik sistem artan atom numaralarına göre düzenlenmiştir. Yine çok güzel bir bilgi vermiş.
Bu şekilde düzenlemenin avantajı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ne yani biz periyodik cetveli neye göre düzenliyoruz? Bu artan atom numaralarından öte fiziksel ve kimyasal özelliklerine göre. Yani mesela 1A'dakiler metaller değil mi? Hatta alkali metaller. 2'deki toprak alkali metaller. O B grupları geçiş metalleri. Bak hepsini özelliklerine göre toplamışız. Yani fiziksel ve kimyasal özelliklerine göre. Aynı gruptakilerin özellikleri benzer. Tamam mı? Şıklarda bunlardan birisi olmalı. Zaten direkt A şıkkında vermiş bize benzer kimyasal özellikleri olan elementlerin aynı grupta yer almasını demiş A şıkkında. O zaman cevabımı bulmuş oldum. Geçtim hızlıca 5. soruma. Yukarıdaki paragrafta boş bırakılan yerleri doldur diyor. Periyodik sistem bir periyotta en fazla 18 element olacak şekilde düzenlenmiştir. Yalnız 6. ve 7. periyotta 32 element vardır diyor. Bu aşağıya inmişti, lantanitler ve aktinitler vardı ya, hatırladın değil mi? Diyor ki bunların 14 tanesi tablonun altına yerleştirilmiştir. Bunlardan 6. periyotta olanları nokta nokta 7.'dekiler nokta nokta, az önce cevabını söylemiş oldum, çaktırma, <laughs> tamam mı? Neydi? O 6. periyottaki ilk 3B'nin ilk elementi lantan, 7. periyotun ilk elementi aktindi değil mi? Hatta onun için lantanitler ve aktinitler demiştik. Diyor ki bundan dolayı hangi seçenek oluyor? 6'ya lantanitler, 7'ye de aktinitler. Yani 5. sorunun cevabı için B şıkkıdır dedim ve 6. soruma geçtim. Şöyle büyüttüm. Diyor ki periyodik sistemle ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. Her soygazdan önce bir halojen bulunur diyor. Hocam soygazlar 8A, halojenlerde 7A. 8A'dan önce 7A olmaz mı? Çok doğal olması. Ama bu ırzı kırık helyumu unutma dedim ben sana, değil mi? Karşına çıkacak dedim. Çıktı mı? Al çıktı işte. Helyum. Helyumdan önce ne var? 1A grubundaki hidrojen var. Helyumdan önce halojen yok. Helyum bu istisnayı bozuyor. Her soygaz diyor. Bir de ne dedim sana hatırla. Dedim ki böyle sivri şeyler varsa bir düşün. Her soygaz dediği şey bak çok genel. Bunun altında bir cinlik var. Tamam mı? O zaman bu gitti. Lantanitler ve aktinitlerin tamamı 3B grubunun içerisindedir diyor. Hocam bu 14 tanenin hepsi mi 3B'de? Hepsi 3B'de. Hatta 14, 14, 28 tane. Birisi 6. periyotta, birisi 7. periyotta olmak üzere toplam 28 tane. Bunların hepsi 3B'de. Hatırla yine ne dedim? Oraya sığmadığı için tabloda bozulmaması için bunları aşağı almışlar dedim değil mi? O zaman bunların hepsi 3B'de.
B grubu elementlerinin tamamı metaldir diyor. B gruplarının tamamı metaldir. Bunu da bileceğiz. O zaman 2 ve 3 yani 6. soru için cevabım D seçeneğidir dedim. Bu testin son sorusu 7. soruma geçtim. Şöyle birazcık küçülttüm. Diyor ki periyodik cetvel incelendiğinde atomların atom ağırlıkları tam sayılar değilken proton sayıları tam sayılardır diyor. Bunun nedeni yukarıdakilerden hangileri olabilir diyor. Şimdi dur. Çok güzel soru. Bak ben başlamadan buna bir tane yıldızı attım. Atarım, hiç acımam. Çünkü çok güzel soru. Şimdi proton sayısı 1, 2, 3. Sen hiç şöyle bir şey duydun mu mesela? Proton sayısı 3,2. Olmaz. Olamaz. Olamaz, imkansız. <laughs> Tamam mı? Olamaz yani. Proton sayısı her zaman tam sayı olmak zorunda. 1, 2, 3, 4, 5 gibi tam sayı. Ama atom ağırlığı yani kütle numarası farklı farklı olabilir. 1.0079 demiş mesela. Olabilir mi? Olabilir. 2,765 salladım. Olabilir mi? Olabilir. Niye? Bunun nedeni şu. Doğada izotopları halinde bulunur atomlar. Mesela hidrojenin hidrojen 1, döteryum 2, trityum böyle değil tabii ki, özür dilerim. Hemen düzeltiyorum. Şöyle 1, 1, bu 1, bu 2, bu 3. Bak kütle numaraları farklı olan ama proton sayıları aynı olan izotopları var değil mi? Bunu da geçtiğimiz videolarda anlatmıştım. İzotop atom. İzo aynı, P proton, proton sayısı aynı demekti. Bak proton sayısı aynı, kütle numarası farklı. Bunların ortalamasını al. 1, 1, 1. Ortalaması yine ne olur? 1 olur. Ama 1, 2, 3. Bunun ortalaması ne olur? Yüzdelerine göre değişir. Biz şimdi hesaplama yapmayacağız. Bunu 10. sınıfta gördünüz aslında. 27 günde TYT kimya kampının içinde de işleyeceğiz. Orada kimyasal hesaplamalar konusu var. Orada hesaplamasını göreceğiz. Şimdilik hesaplamasını bilmenize gerek yok. Ama şunu bilin. 1, 2, 3 ya kütle numaraları farklı farklı ya. O zaman ne olacak? Bunun ortalamasını alınca burada rasyonel yani küsürlü bir sayı çıkabilir. 1,0079 gibi bir şey çıkabilir. Şimdi bak birincide diyor ki atomların doğada izotoplar halinde bulunmaz. Elektron sayılarının tam sayılar olmaması. Elektron sayısıyla ilgili bir şey söyledim mi? Söylemedim. Zaten şurada elektron sayısıyla ilgili bir şey var mı? Yok. O zaman gitti. İzobar atomların olması diyor. Yani kütle numaralarının aynı olması diyor. Tam tersi, biz ne dedik? Kütle numaralarının aynı olmaması dedik. Burada bir tane izobar atom olmaması deseydi Yine kabul edebilirdim ama olması diyor zaten. Bu da gitti. O zaman yalnız bir, yani bu soru için cevabım A seçeneği dedim. Çok ince bir bilgiyi aktardım. 7 tane soruyu tamamladım. Şimdi geçiyorum test 8'e. Yine burada 6 tane periyodik sistemde yer bulmayla ilgili soru var. Bu test çok önemli. Dediğim gibi geçmiş yıllarda sorular buradan çıktı. Hani bu kısımdan çıkacaksa soru buradan çıkar bence. Onun için iyice dinleyin. Devam ediyoruz. Şimdi geldim 1. Diyor ki sodyum elementinin periyodik cetveldeki yeri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Sodyum 11. Hemen yazıyorum. Birinci yörüngede 2 elektron. İkinci yörüngede 8 elektron. Kaç oldu? 2 artı 8 10. Kaç tane ihtiyacım var? Bir taneye. O zaman 1 elektron. Şimdi bunun şuraya da birinci, ikinci, üçüncü yörünge yazayım. Yörüngeler bize neyi veriyordu arkadaşlar? Yörünge sayısı periyodunu veriyordu. O zaman bu üçüncü periyotta. Yani şunu sildim, şunu sildim. Bir de neyi biliyoruz? Şu son yörüngedeki elektron sayısı, yani değerlik elektron sayısı bize neyi veriyordu? Grubunu veriyordu. O zaman bunun grubu 1. Bir de ne dedim? İlk 20 elementte B grubu yok. TYT'ciler sizin için dedim hatta. Hatırladınız mı? Hatırladınız eminim. Orada A grubu diyorduk hemen. O zaman bu da 1 A grubunda. Bunları da sildim. Yani birinci soru için cevabım C seçeneğidir dedim. Geçtim ikinci soruma, şöyle küçülttüm az bir şey. Diyor ki boş bırakılan yerleri doldur. Dolduralım bakalım. Atom numarası 9 olan flor atomu harf ve rakamlar ile belirtildiğinde nokta nokta grubunda, IUPAC'a göre nokta nokta grubunda. Şimdi dur. Önce flor 9. Nasıl yapıyoruz? 2, 7. O zaman 1, 2. Yani bu ikinci periyotta değerlik elektron sayısı 7 olduğuna göre o zaman 7A grubunda. Şimdi ilk önce bunu buldum. Harf ve rakamlarla gösterildiğinde 7A grubunda. Birinci 7A. Sildim. Cevap çıktı. Çıkmasa iyiydi ama <laughs> yapacak bir şey yok. 7A grubunda. İkinci de diyor ki IUPAC'a göre. Şimdi IUPAC'a göre ne dedik? Birinci 1A 1, 2A 2, 3B aşağıda 3. IUPAC'a göre normal sıralıyoruz dedik değil mi? 18. grup neydi? 8A'ydı.
O zaman bundan bir önceki 17. grupta ne olacak? 7A olacak. Zaten bak ne diyor? 17. diyor. O zaman ikinci soru için cevabımı buldum. D şıkkı dedim. Hızlıca geçtim. Üçüncü soruma şöyle küçülttüm. Diyor ki yukarıdaki IUPAC'a göre grup numaraları ile grup adlarını eşleştir diyor. 1'deki zaten 1A. 2'deki zaten 2A ama 13'teki 10 tane B grubu vardı ya, 2A'ya 10 eklersen 12. O zaman 3. sıradaki, yani IUPAC'a göre 13. sıradaki o zaman ne olacak arkadaşlar? 3A grubu olacak. Tamam mı? Bak bunu iyi bilin. 3A grubu. Şimdi bunu bildikten sonra adlandırma kısmı bence kolay. Orayı yaparsınız zaten. 1A neydi? Alkali metaller. 2A toprak alkali metaller. 3A toprak metalleri. O zaman bu şekilde, yani bu soru için cevabım C seçeneğidir dedim. Üçüncü soruyu da bitirdiğime göre geçtim hemen dördüncü soruya. Diyor ki yukarıdaki katman elektron dağılımı seçeneklerden hangisi gibi olamaz diyor. Şimdi elektron dağılımını vermiş. Yani neyi vermiş bana? Elektron sayısını vermiş. Burada bana elektron sayısını vermiş. Sayalım. İlk periyotta 2 tane. İkincide 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Zaten biz neyi biliyoruz? Birincide 2, ikincide 8 tane olması gerekiyor. Üçüncüyü sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Yani bana diyor ki benim burada verdiğim atomun X diye göstereyim ya da şıklarda X varmış, A diye göstereyim. 18 tane elektronu var diyor. Diyor ki hangisi olamaz diyor. O zaman hemen anladım değil mi? Diyor ki hangisinin elektron sayısı 18 değildir diyor. Şimdi bak geldim hemen. Şuraya elektron sayısı dersem elektron sayısıyla iyon yükü buna yazayım. Diğerlerine yazmayacağım. Elektron sayısıyla iyon yükünün toplamı proton sayısını vermiyor muydu? O zaman elektron sayısı eksi 1 eşittir 17. Elektron sayısı kaçmış? 18'miş. O zaman bu olabilir. 19'dan 1'i çıkarttım. Veya şuraya elektron sayısı dediğimde neyle 1'i toplarsam 19 olur? 18'i. Şuraya geldim. Neyle 3'ü toplarsam 21 olur? 18'i. Burası 0 olduğuna göre burası da 18. Neyle 6'yı toplarsam 16 olur? 10'u. Kaçmış elektron sayısı? 10'muş. Ben ne arıyordum? 18 arıyordum. O zaman bu C şıkkındaki Z elementi olamaz dedim. Ve dördüncü soruda C şıkkını işaretledim. Geçtim 5. soruma. Diyor ki bir iyon vermiş, iyonunun toplam elektron sayısı 32'dir demiş. Buna göre X elementinin periyodu ve grubu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi bu sorulara çok benzer bir soru çözmüştük önceki videolarda. Dedim ki burada ne yapalım? Şuranın tamamına A diyelim demiştim.
O zaman A2 eksinin toplam 32 tane elektronu yok mu? Bununla bunu topladığında o zaman buranın proton sayısı 30 değil mi? Yani X ile 3 tane O'nun, şu 3 tane O tabii ki şöyle 30 gibi görünmesin. 3 çarpı O diyeyim. Burası 30'muş. O'nun proton sayısını biliyorum ben. 8. O zaman 3 çarpı 8 eşittir 30. Yani X eşittir 30 eksi 24. O zaman X eşittir kaçmış? 6'ymış. X'in proton sayısı 6. Bunu biliyorum. Bana bunun periyodunu, grubunu sormuş. Artık bunu bulabilirim. 2, 4 dedim. Birinci ve ikinci yörünge, yani iki tane yörüngesi olduğu için ikinci periyotta değerlik elektron sayısı 4 olduğuna göre 4A grubunda dedim. 2, 4 hangi şıkta var? A şıkkında varmış dedim. 5. soruyu bitirdim. A şıkkı dedim ve geçtim 6. soruma. İkinci periyotta bulunan X, Y ve Z elementlerinin değerlik elektron sayıları sırasıyla 1, 3, 5'tir diyor. Buna göre X, Y elementleriyle ilgili yargılanan hangileri doğrudur diyor. Şimdi ikinci periyotta veya altındakiler fark etmez. 1A grubundakiler, çünkü 1'deki olmaz, hidrojen vardı değil mi? 1A neydi? Alkali metallerdi. Bak o zaman ne diyeceğiz buna? Metal diyeceğiz. O zaman bu doğru. Y 2, 3'te değerlik elektron sayısı olduğuna göre 5. Şöyle yazalım. 3, 5, 7 bunların proton sayısı tabii ki. Şimdi 5 bor. Bor için bilmeniz gereken bir şey var. Bu yarı metal. Bir sonraki videoda periyodik sistemdeki bu elementleri sınıflandıracağız. Orada daha detaylı göreceğiz. Şimdilik bilmiyorsanız üzülmeyin. Yani tamam mı? Bu Y yarı metal şeyi biraz buraya fazla olmuş. Onun için takıldıysanız dediğim gibi o kadar da önemli değil. Bu doğru o zaman. Z ametaldir diyor. Şimdi azot. Şöyle azot yazayım şuraya da. Bu da ametal. Yine dediğim gibi bunu bir sonraki videoda göreceğiz. Onun için kafanıza takmayın. Geldim 2'ye, diyor ki sadece Z katı halde elektrik akımını iletmez diyor. Şimdi metaller elektrik akımını iletirken ametaller elektrik akımını iletmez. O zaman bu da doğru. Z bileşiklerinde elektron almaya yatkındır diyor. Şimdi şöyle söyleyeyim, metaller bu tarafta ya. Bunlar elektron vermeye yatkın. Ametaller daha çok bu tarafta, bunlar da elektron almaya yatkın. O zaman bu da doğru. Cevabım E seçeneği, tekrarlamış olayım. Bu soru için yanlış yaptıysanız üzülmeyin. Tamam mı? Burada da 6 tane soruyu çözdüm. Tabii ki yıldızlayacağımız soru 5. soru dedim. Bu şekilde 19 tane soruya cevap vererek burayı da bitirmiş olduk. İçinden geçtik. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza bize önermeyi unutmayın diyorum. Sizleri çok seviyorum biliyorsunuz. Bunların hepsi sizin için.
Bir sonraki videoda, yani bu periyodik cetveldeki elementlerin sınıflandırılması videosunun konu anlatımında tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Audio Jungle.